Arzum'la nefis yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim de en sevdiğim tatlılardan biri olan kabak tatlısını yapacağız. Öncelikle kabaklarımız çekirdekli ise çekirdeklerini temizliyor ve güzelce yıkıyoruz. Ardından kabaklarımızı dilediğimiz boyutlarda kesip pişireceğimiz tencereye diziyoruz. 1 su bardağı şekeri hepsinin üzerine gelecek şekilde döküyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp 4 saat boyunca bekletiyoruz. Dilerseniz akşamdan şekere yatırıp sabah da pişirebilirsiniz. 4 saat sonra tenceremizi açıyor, yarım su bardağı suyu da ekleyip ocağa alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyor ve 15-20 dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Tatlı ılıyınca soğuması için bir tabağa alıp dolaba koyuyoruz. Soğuyan tatlımız servise hazır. Servis önerisi olarak tahin tavsiye edebilirim. Tabii siz damak tadınıza göre fındık, fıstık ya da ceviz parçaları kullanabilirsiniz. Afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz.